Herkese merhabalar sevgili dostlar. 25 Ağustos Pazartesi Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa'da bizleri bekleyen 9 koşul bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Elazığ yayında, Elazığ'da da 9 koşuda 2 tane banko tekim var. Fakat 2 bankonun ikisi de ikinci altılıda, sadece o bir tane 6. koşuda var. O her iki altılıda kapsıyor. Öyle söyleyeyim yani. Onu da izleyebilirsiniz. Videosu mevcut. Kanala henüz abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olabilirsiniz ana sayfa üzerinden veya teşekkür desteği verebilirsiniz yine biliyorsunuz ki videoyu beğenme işaretiniz sağ tarafında mevcut. Ve şimdi geçiyorum arkadaşlar tahminlere. Saat 2'de ilk yarış meydan 2 yaşlı İngilizler 1400'de çime çıkacaklar. 8 adet safkan bulunmakta burada. Favori olarak gördüğümüz isim bu koşu için 7 numara Masal Ormanı, 51 kiloda start alacak at. 2 yarıştır 7. olduğundan dolayı birazcık geride gibi gözüküyor ama grup çok müsait. Bu atın bir dördüncülüğü bir üçüncülüğü var. Bu atı yazmakta fayda var. Devam ediyorum. Yarış tecrübesi fazla olan bir safkan bir numara Baba Zemani 4 yarış koştu. 33 günlük arasıyla sağlam gelmesi bekliyorum. Bir tane çim dördüncülüğü mevcut. Bir diğer tercih edeceğim safkan 20 gün evvel ilk startı kumda 6. çimde daha etkili gitmesi bekliyorum. Ali Can İnci ile Victory Pisa temsilcisi ve Scarface temsilcisi 6 numara Erik Dalı. Bu atı önereceğim size. 7, 1 ve 6 şeklinde bir küçük kupon benim ilk tavsiyemdir. Olası bir geniş kupon tercihiniz varsa sürpriz bir safkan Espirito burada 2 numarayı öneririm. Ali Mehdi altında izleyeceğiz. 56 gün arayla geliyor. O da ilk çimene çıkacak. Baktığımızda Invincible Spirit ve Saddler's Joy orijinli bir safkan. Bu bakımdan dikkat çekiyor diyebilirim yine. Hem Amerika hem İrlanda orijini var. 53 kiloda koşacak yine. Kilo avantajı da olur. Yani bu oyun 3 at ya da 4 at şeklinde burada yapılır. İkinci koşu saat 2.30'da şart 5 3 yaşlı Araplar 1400'de kuma çıkacaklar. Burada baktığımızda Tutar Uşağı ve Sultan Fermanı ekürü olarak koşmaktalar. Favorimiz bu yarış için Muhammed Mir Bilgin'le birlikte çok net bir şekilde Fıstık Çamı. Yani bir numaralı safkan arkadaşlar, ben kazanması bekliyorum. Banko tek mi değil mi onu çok düşündüm. Ve dedim ki burayı ben banko tek bırakırım. Yani bir Berksoy temsilcisi Fikret abi var rakip. Bir de bu Selim Kaya'nın bineceği sert kaleli acaba olur mu dedirten bir at. Şankut'un da şansı belki olabilir ama Fıstık Çamı kazanır arkadaşlar. Kilo farkı da fazla yok. Yani 58-55 hani buradaki aralık. En son Şankut Hatun'dan bahsettim ya, hani at en olabilecek bütün rakipleriyle 2 kilo 3 kilo. Hani maksimum farkı bu. O yüzden ben bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. Bir numara Fıstık Çamı banko tek diyorum arkadaşlar. Bu risk alınır.
Üçüncü koşu 15 handikap, saat 3'te koşulacak. 3 yukarı İngilizler 2100 metre kuma çıkıyorlar. 7 adet safkan var burada. Favori gördüğüm isim 1 numara Naduh'tur. 13 gün evvel ikinci oldu. Recep Ketmeli izleyicisi safkanı aprantisiyle 55 kiloya kadar düştü. Büyük bir avantaj elde etti diyebilirim. Muhammed Mir Bilgin'le birlikte 4 numara Trouble Boy en ciddi rakibi, 18 gün evvel 4. olan safkan bir önceki yarışında kazanma başarısı sergilemişti. Ve son olarak Enes Bozdağ idaresindeki Rockhampton 2 numara yüksek kiloda sıkıntı yaşayabilir ama yine de 21 gün evvel 4. elde eden 60 handikaplı bir safkandan bahsediyoruz. Ne olur ne olmaz diye bu atı da yazıp 3 ata çıkabilirsiniz. Geldim 4. koşuya. Saat 3.30'da şart 4-4 yukarı Araplar 1900'de kuma çıkacaklar. Burada 10 adet safkan start alıyor. Favori olarak gördüğüm isim bu koşuda benim açıkçası 2 numara Gideros'tur. 2 yarıştır kazanan bir at. Benim burada favorim oldu. Mahmut Bağ ile 56 kiloya kadar düştü. Bu ciddi bir avantaj, kilo avantajı diye düşünüyorum. At bayağı istediği yarışı neyse onu koşacak burada. Cem Altun'da yine 56 kiloda bir diğer atla devam edeceğim. 8 numara Canoğlu Can ciddi bir isim burada. Cemal Paso ile yine 56 kiloda Bestekar 7 numara önereceğim. 6 gün evvel 4. kaldı. 6 gün evvel 2. olan Candar'la 6 numarayı tavsiye edeceğim. Halit Gökçe ile birlikte izleyeceğimiz Safkan. Baktığımızda 54 kiloda ciddi bir avantaja o da sahip durumda. Bu atlar arasında bir yarış olabilir ama diğer isimlerden de tuttuğunuz bir at varsa, düşündüğünüz bir at varsa yazabilirsiniz. Mesela Altındere'yi belki düşünen vardır. Belki Sultan Yel düşünen vardır. Belki yüksek handikapına güvenip Güçlü Prens'i düşünen olabilir. Yani bunlar ihtimaldir. Benim önerim size şu. 2, 8, 7 ve 6. 4 at. Diyorsanız ki ben 5. at yazarım. Tuttuğunuz atı yazın. Yoksa 4 atta da bırakabilirsiniz. Yalnız ikinci altılı başlangıç ayağı. O yüzden bilhassa küçük kupon yapan arkadaşlardan da burada en az 4 at yazmanızı öneririm. Sadece bu koşuya özel. Diğerlerinde zaten 3 at yazıyorsunuz biliyorsunuz. Geldim 5. koşuya saat 4'te Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 çim pist yarışı. 2 numara Prandello Ali Mehdi Altın'la birlikte favorimdir. 21 gün evvel ilk startını ikinci tamamladı. Burada da 53 kiloda izleyeceğiz. 55 kiloda Mahmut Baydars'ta First Rose 6 numara bir hafta evvel ikinci oldu. Muhammed Birbilgin'in 57 kiloda Sincero 4 numara 8 gün evvel ikinci oldu. Ve Ali Can İnci ile Bulut Kar 8 numara 2-3 yarıştır 3. olan bir at. Oyun önerimde yer almakta. 2, 6, 4 ve 8 sıralamasıyla en fazla 4 at diyorum. Ha burada isteyen 3 ata düşer, isteyen 4 at yapar, size kalmış. 6. koşu saat 4.30'da 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 2200 çim pist yarışı. İlk altılı için zaten tekimi verdim. Burada bir tek geçme zorunluluğumuz yok arkadaşlar. İkinci altılı için tekimiz de ilerleyen yarışlarda gelecek. 9 at var. Favorimiz Ex-Boyfriend 5 numara, 14 gün evvel de önermiştim. Kazanmıştı. Burada da öneriyorum. 55,5 kiloda ciddi bir avantaj sahibi diyebiliriz. Çünkü kendisinden düşük kilodaki atlarda baktığımızda sadece 53,5 ve 50 var. Onlar da rakip olacak düzeyde değil. Kendisinden yüksek kilodaki atlar rakip olabilirler ama onların da çok bir garantisi yok. O yüzden 5 numara burada kazanmaya en yakın isim. Ama şu var ki burayı tek geçemiyoruz. Çünkü ihtimal dahilinde olduğuna inandığım isimler var. Bold Surgeon bunlardan birisi, 59 kilo Onur Yıldız'la birlikte 10 gün evvel 3. oldu. 10 gün evvel bir diğer 3. olan Onur Gökçe ile birlikte Big Masai 3 numara ve 10 gün evvel 6. kalsa da Yunus Emre Yüksel ile birlikte Rhodium 1 numara ciddi bir sürpriz ihtimali olarak geniş kuponu düşünülebilir. 5, 4, 3 küçük kupon, bir ilavesi geniş kupon olarak belirledim. Yani dediğim gibi 5 numara favori ama şimdi şöyle bir senaryo düşünün. Oldu ki 5 numara biraz formsuz koştu. O zaman ne olacak? Yani burayı o yüzden tek geçemeyiz. Yani bütün atların etkisiz koşma ihtimali olan bir yarış. O zaman bütün atlar etkisiz koşacakmış gibi düşünmekte fayda var. Çünkü burada bir tek ex-boyfriend formunda koşarsa kazanır. Ha yok, ex-boyfriend formundan biraz düşük koşarsa o zaman 4 numara, 3 numara ve sırasıyla 1 numaraya da şans gelebilir. Ben de buna binaen planı böyle yaptım. 7. koşu kısa vade 7 yarış arkadaşlar. Zaten artık yani burada anladınız ne olduğunu. 2 yaşlı İngilizler 1300'de kuma çıkacaklar. 5 at start alıyor. Ve bir önceki koşuda hiç öyle teke gerek olmadığının ispatı bu yarıştır. Yarış hayatında 5 tane yarış koştu. Hepsini kazandı. 1 numara Kaptan Bey, Selim Kaya ile birlikte banko tek diyorum. Yani Kaptan Bey'i açıkçası bu yarıştan sonra daha üst gruplarda bir görmek lazım. Captain Rio Lionheart temsilcisi, çok iyi bir orijin attı var. Ben çok merak ediyorum bu atın performansı. Bir de çimde de acaba olur mu olmaz mı? Çünkü İngiltere aslında bir orijin hattında bir ihtimal var. Lionheart'ta da tek tük de olsa yine olabiliyor. Yani Kaptan Bey'in bir sentetiğini, bir çimini görmek lazım. Atın durumuna göre önce sentetik sonra çim de olabilir. Bir onu da görmek lazım. Çünkü önümüzdeki yıl Gazi için yine iddialı olabilir belki. Tabii şu anda hala hazırda bildiğimiz hazır atlar da var tabii ama Kaptan Bey de oraları zorlayabilir. Bu yarışı kazandığı takdirde tabii. Ben burada bankotek olarak veriyorum. Lion Tomo ve West Kenan arasında bir ikincilik mücadelesi olur gibi ama Tehon Melora da zorlayabilir. O yüzden burada ikincilik biraz sıkıntı. Yani iyi strateji lazım ikincilik için. Kaptan Bey kazanacak diye düşünüyoruz. İkinciliği burada diğer 3 at arasında olduğu için sıralı ikili veremiyorum. 1 numara banko. Geldim 8. koşuya, saat 5.30'da 6 adet safkan startı. Şart 5 3 çıkar İngilizler 1200 çim pist yarışı. Arkadaşlar 5 numara Mambo Forever favori. Takiben 1 numara İsenbuga, 2 numara Cafer Bey ve 6 numara Pikabu şeklinde bir sıralamayı uygun gördüm. Pikabu yarış gördü. Burada daha etkili koşar ama yine de hazır atlara karşı start alıyor. O yüzden direkt öncelik olarak tutamadım bu atı. 5-1-2 geniş kupon 6 ilavesi diyorum. Bu koşu çok basit, fazla bir detay yok. 9. koşu saat 6'da 17 handikap son yarış, 4 yukarı Araplar 1400'de kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunuyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim favorim bu yarışta Vedat Abişli 7 numara Pusat Bey'dir. 11 gün evvel kazandı at. Ali Mehdi altında 58,5 kiloda 3 numara Işın Bike 14 gün evvel kazandığı yarış itibariyle dikkat çeken bir safkan, tavsiyelerimde yer verdim.
Yine takiben burada baktığımızda önerebileceğimiz safkan konusunda 2 numara Umut Tay, Enes Bozdağ idaresinde sizlere önereceğim. Tabii mesafe meselesi var. Muhammed Mirbilgin'de 8 numara Kutadgu burada elimizi kuvvetlendirir yazabiliriz. Bir de geniş kupon için son bir tercih 35 günlük arası ve son yarışı kazandı. 53,5 kilo Onur Yıldız'la 11 numara Ulu Fırat'ta yine eklenebilir arkadaşlar oyuna. Burayı da kalabalık tutmanızda fayda var eğer yapabiliyorsanız. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Teklerimizi hatırlatalım. 7. koşu 1 numara Kaptan Bey Bankotek olarak vermişti. İlk altılıda da yine biliyorsunuz ki bankomuzu zaten sizlerle paylaşmıştık. O da yine burada arkadaşlar gördüğünüz üzere şu ikinci koşudaki 1 numara Fıstık Çamı olmuştu. Evet, kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Elazığ tahminleri yayında izleyebilirsiniz. Dileyenler bize teşekkür desteği veya katıl üyesi olarak da destek verebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.